Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
EFES 2024 tatbikatı yine nefes kesti. Tatbikatın gece safhası 45 ülkeden yaklaşık 11 bin personelin katılımıyla gerçekleştirildi. Hedefler uzun ve orta menzilli tanksavar füzeleri, atak helikopterleriyle Korkut Hava Savunma Sistemi'nin de bulunduğu yerli ve milli silah sistemlerince tam isabetle vuruldu. İzmir'in Seferihisar ilçesindeki Doğanbey Atışlı Tatbikat Bölgesi'ndeki tatbikatın gece safhası, Bakan Güler'le Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'ın beraberindeki dost ve müttefik ülkelerin Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanlarının yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesinin alandaki yerini almasıyla başladı. Bir senaryo ile yapılan tatbikatın gece faaliyetleri kapsamında katılımcı ülke unsurlarında oluşan Birleşik Özel Kuvvet Timleri denizden ve havadan sızma harekatı gerçekleştirdi. Özel kuvvet unsurlarının bir kısmı paraşütle belirlenen alanlara inerken diğer kısmı denizden sızma harekatı yaptı. Bu kapsamda botların motorlarını kıyıya belli mesafede susturan sualtı taarruz ve sualtı savunma timleri sualtı engel ve sığ su mayınlarından sahili temizledi. Daha sonra amfibi aldatma harekatı ve amfibi keşif harekatı başlatıldı. Gece görüş kabiliyetine sahip amfibi keşif bölüğü çıkarma yapılacak sahile yönelik keşif harekatı düzenledi. Harekatın ardından karartma uygulayarak sahile yaklaşan gemilerin kapak açmasının ardından zırhlı araçların ve personelin kıyıya çıkmasıyla deniz piyade unsurlarının çıkarma harekatı başarıyla tamamlandı. Bu sırada indirme bölgesinden belirlenen hedefler atak helikopterinin ateşiyle vuruldu. Yerli ve milli üretim Cirit füzeleriyle tam isabetle gerçekleştirilen atışları önce topçu ve havan, daha sonra ise F-16 atışları izledi. Gece faaliyetleri kapsamında hava hücum harekatı da gerçekleştirildi. Atak helikopterlerinin eşlik ettiği uçan kale olarak nitelendirilen CH-47 helikopterleri özel kuvvet unsurlarını belirlenen bölgeye indirdi. Hava hücum harekatının başarıyla tamamlanmasının ardından muharebe arama kurtarma görevi de icra edildi. Seçkin gözlemci günü kapsamındaki gece faaliyetleri hava savunma silahlarının atışlarıyla tamamlandı. Atış kapsamında yerli ve milli üretim Korkut Hava Savunma Sistemi belirlenen hedefleri tam isabetle vurdu. EFES 2024 tatbikatı çeşitli operasyonlardan elde edilen tecrübelerin muharebe sahasına yansıtılması, hibrit harekat ortamının esas alınması, meskun mahal muharebeleri, özel kuvvetlerle gece denizden ve havadan sızma, baskın ve kritik personelin kurtarılması hususlarıyla daha önceki tatbikatlardan farklılık gösterdi.